Bugünkü dersimizde Karl Polanyi'nin Büyük Dönüşüm adlı eseri üzerinden liberal piyasa varsayımı eleştirisini ele alacağız. Liberal piyasa anlayışının belirli türden bir doğal insan varsayımına dayandığını görmüştük. Doğa bilimlerinden doğal yasa fikri alınmış, bu fikir toplumsal hayata uygulanmıştı. Doğal yasa fikrinden bu türden yasaların toplumda da olduğu varsayımına hareketle toplumun yasalarını aramaya dönük girişimde bu türden bir yasanın iktisadi hayatta işlerlikte olduğu düşünüldü. Bunu en net ifadeyle klasik iktisatçılardan Adam Smith görünmez olarak el olarak adlandırarak arz talep kanunu olarak formüle etti. Doğal insan varsayımına yaslanan bu anlayışın aynı zamanda belli türden bir insan doğası da ön varsaydığı açıktı. Nitekim liberal piyasa anlayışına göre insan doğası gereği takas yapmaya eğilimli, ticaret yapmaya eğilimli bir varlık olarak tasarlandı. Bir yandan insan doğası bu türden bir eğilimle, bu evrensel bir eğilim olarak tanımlandı. Bu türden bir evrensel eğilimle tanımlanırken bu tarz bir eğilimin doğal sonucu olarak da kendi kurallarına göre kapalı bir sistem gibi işleyen bir piyasa varsayımı kendisini gösterdi. Bu toplumun temelinde işleyen temel bir mekanizma olarak piyasa varsayımı Polanyi'nin deyişiyle, Polanyi'nin kendisinden alıntılıyorum. Ekonomi toplumsal ilişkiler içine gireceği yerde sosyal ilişkiler ekonomik sistemin içine yerleştiler. Demek ki doğa yasalarıyla türdeş biçimde işleyen bir piyasa varsayımı ve bu piyasanın doğal bir evrimin ürünü olduğu varsayıldı. Söylenen şuydu: tek tek piyasalardan bir piyasa ekonomisine, dışarıdan düzenlenen piyasalardan kendi kurallarına göre işleyen piyasaya geçiş. İşin ilginç yanı Polanyi'ye göre piyasa yanlılarının da piyasa karşıtlarının da 19. yüzyılda bu evrimci anlatıyı sorgulamaksızın kabul ediyor olmalarıydı. Polanyi tam da bu ön kabulü sorunsal haline getiriyor. Ve şöylesi bir soru soruyor. Bütün toplumsal hayatı kendine tabi kılan bir piyasa gerçekten de toplumsal hayatın doğal evriminin bir ürünü müdür?
Polanyi bir soyutlama, soyut bir mekanizma olarak piyasanın insan toplumlarının evrimine içkin olduğunu ve dolayısıyla insan doğasına uygun olduğu iddiasına karşı tarihsel ve antropolojik araştırmalara başvuruyor. Burada pek çok antropolojik araştırmayla iş kuran ve pek çok antropolojik veriyle çalışan Polanyi açısından bilhassa Thurnwald'un İlkel Topluluklarda İktisat eserinin oldukça önemli bir referans kaynağı olarak kullanıldığını görüyoruz. Nitekim Thurnwald İlkel Topluluklarda İktisat adlı eserinde ilkel toplumlarda piyasaların ya da pazarların varlığının bir gelişmişlik düzeyine işaret etmediğini bizlere anlatıyor. Bu demektir ki bir kabilenin para kullanıyor olması, kullanmayan kabilelerle arasında ekonomik bir farklılaşma oluşturmuyor. Öyleyse piyasaların veya paranın varlığı ya da yokluğu ilkel bir toplumun ekonomik sistemini etkilemiyor. Peki piyasaların varlıkları ya da yokluklarının toplumun iç ekonomik düzeni açısından bir farklılık yaratmıyor olmasının sebebi nedir? Polanyi'ye göre bunun sebebi gayet basit. Piyasalar ekonominin içinde değil dışında işleyen kurumlar. Yani eski toplumlarda piyasa ki aynı anlama gelmek üzere pazar, uzak mesafeler arası ticaretin buluşma yerleri. Bu uzak mesafeler arası ticaret işleminin yanında iç ticaretin oldukça önemsiz kaldığını söylüyor bize Polanyi. Diğer yandan dikkat çektiği ve oldukça önemli bir diğer veri, bu uzak mesafeler arasındaki ticaretin buluşma yeri olmasından dolayı ve bu şekilde sınırlı bir işlev görmesinden dolayı söz konusu pazarlarda bizim bildiğimiz manada bir rekabet olmadığını, dolayısıyla da evrimci anlatının varsayardığının aksine gelişmeye, evrimleşmeye dönük bir baskı da olmadığını bize Polanyi anlatıyor. Bu oldukça çarpıcı çünkü bize Polanyi aslında tarihsel durumun ya da tarihsel örneklerin liberal iktisat teorisinin varsaydığının tam tersine olduğunu söylüyor.
Karl Polanyi, tarihsel durumun ve antropolojik verilerin liberal iktisat teorisinin varsaydığının tam tersine olduğunu savunurken bunu bize bir formülle ifade ediyor. Diyor ki liberal anlatı bireyin evrensel takas eğilimi varsayımıyla başlar. Yani bu varsayım bireylerin doğaları gereği evrensel olarak takasta bulunmaya, yani alışverişte bulunmaya eğilimli olduklarını, doğal bir eğilim taşıdıklarını varsayımından yola çıkar. Bu varsayım liberal anlatıyı yerel piyasaların gerekliliğine ilişkin bir argüman geliştirmeye götürür ve bu da peyderpey dış ticaretin gerekliliğine doğru evrilir. Yani bize liberal anlatı en genel olarak basitçe şöylesi bir evrimci şema sunar. Bireyler doğaları gereği takas yapma eğilimindedir. Bundan dolayı insanların olduğu her yerde yerel piyasalar oluşmuştur. Bu yerel piyasalar zaman içerisinde büyüyerek daha gelişmiş dış ticaretle ilgilenen uluslararası piyasalara doğru evrilmiştir. Oysa Polanyi bunun aslında tam tersi, tarihsel durumun bunun tam tersi olduğunu söylüyor. Şöyle ki tarihsel durum bize şunu anlatıyor Polanyi'ye göre. Uzak mesafeler arası ticaret önce bir gereklilik olarak doğuyor. Bunun temel sebebi malların coğrafi konumu ve bölgeler arası iş bölümü. Demek ki öncelikle bölgeler arası iş bölümünden ve malların dağılımından kaynaklı bir zorunluluk söz konusu. Bunun arkasından bu zorunluluk birbirinden uzak kültürlerin bir ticari ilişkiye girmelerini sağlayan pazarların ortaya çıkışına yol açıyor. Ve bu da bütün bireylerde değil, bazı bireylerde pazarlık eğilimi olarak kendisini gösteriyor. Bu bazı bireylerde pazarlık eğilimi ifadesinin Polanyi'deki Marx'ta eski toplumun gözeneklerinde yaşayan tüccarlar diye tasvir ettiği tasvirle birebir bağlantılı olduğunu görmek mümkün. Demek ki ticaret eğilimi ancak belirli insanlarda, belirli koşullarda ortaya çıkan bir eğilim. Polanyi bize eski toplumun ancak gözeneklerinde yaşama şansı bulabilen ticaretin başlangıcının ekonominin içsel örgütlenişinden bağımsız olarak dışarıda yer aldığını ve dışarıda başladığını bize anlatır. Polanyi bu iddiasını pek çok antropolojik ve tarihsel veriyle destekler. Bilhassa feodal dönemde şehirlerin tam da bu piyasaları dışarıda tutma yönünden gördüğü işlevi bize vurgular. Buradaki Polanyi'nin yaptığı analiz oldukça çarpıcıdır. Contain kelimesinin, yani içinde tutmak anlamına gelen bu İngilizce kelimenin hem piyasaları barındırmak, korumak ama hem de dışarıya yayılmalarını, yani topluma yayılmalarını, topluma sirayet etmelerini önlemek gibi bir işlevleri olduğunu bize anlatır. Demek ki Polanyi'ye göre bilhassa Orta Çağ şehirlerinin temel işlevi uluslararası ticaretin bir araya gelip toplandığı bir pazar yeri olarak işlev görürken aynı zamanda bu ticari ilişki biçiminin toplumun geneline, yani içeriye yayılmasını engellemek gibi bir işlevde gördüğünü, bu anlamıyla ticari girişimin tam da toplumun ancak ihtiyaçları doğrultusunda tanımlanan ve toplumun ihtiyaçlarını karşılama doğrultusunda tanımlanan bir dış ilişki biçimi olarak varlığını sürdürdüğünü, bunun hiçbir biçimde toplumun içine sirayet etmesine izin verilmediğini bize anlatıyor Polanyi. Nitekim bunu temel değerin kaynağı tartışmalarında da izlemek mümkün. Bilindiği üzere eski toplumunda değerin kaynağını çok büyük oranda tarımsal üretim ve dolayısıyla da toprağın temel değer kaynağı olarak tanımlandığını biliyoruz. Karl Polanyi'nin Büyük Dönüşüm adlı eserinde liberal piyasa anlayışını eleştirdiği ve piyasanın tarihine ilişkin evrimsel modeli eleştirel bir analize tabi tuttuğu analizinde şimdiye kadar neler söylediğimizi kısaca toparlarsak, Polanyi öncelikle kendi kurallarına göre kapalı devre bir sistem gibi işleyen piyasa varsayımını sorunsallaştırıyordu. Bunun doğa yasalarıyla özdeş bir toplum yasası arayışının ve buna uygun bir doğal evrim modelinin içine yerleştirildiğini söylüyor ve liberal anlatının bu varsayımlarını eleştirel analize tabi tutuyordu. İlk olarak bu doğal evrimci anlatıyı sorunsallaştıran Polanyi durumun tam tersine olduğunu, piyasaların varlıklarının ya da yokluklarının eski toplumlarda toplumun iç ekonomik düzeni açısından bir farklılık yaratmadığını bize anlatıyordu. Bunun temel sebebini ise ticaretin uzun yıllar uzak mesafeler arası bir etkinlik olarak ortaya çıktığını, dolayısıyla bu uzak mesafeler arası etkinliğin ancak bazı bireylerde pazarlık eğilimi olarak kendini vücut bulduğunu ve dolayısıyla Marx'ın deyişiyle ticari ilişkinin ancak eski toplumun gözeneklerinde varlığını sürdürebildiğini bize anlattı. Bu dışarıda tutma ya da piyasaları dışarıda tutma işlevi bilhassa dönemin yani Orta Çağ'ın kentlerinde bu işlevi tanımladı Polanyi. Tam da bu noktada Polanyi bize oldukça önemli bir ayrım sunuyor. Bu ayrım teorik olduğu kadar pratik bir anlamda olan bir ayrım. Polanyi bize pazar ile pazar yeri arasında bir ayrım koymayı öneriyor. Polanyi'nin pazar ile pazar yeri arasında koyduğu ayrım bilhassa somut pazar yerlerinden soyut pazar ya da bir piyasaya doğru geçişin doğal bir evrimin ürünü olmadığını bize anlatması açısından önemli. Çünkü bunun bir önemi öncelikle liberal piyasa karşıtı alternatif ekonomi arayışları açısından bir önem arz ediyor. Çünkü bunun tam karşısında her türlü pazar etkinliğini ortadan kaldıran bir sosyal modelin ne türden bir durağanlığa sebep olduğunu bizzat kendi çağında kendisinin de içinde yetiştiği Doğu blokundan Polanyi biliyor. Dolayısıyla pazar yeri ile pazar arasındaki ayrım aynı zamanda soyut bir piyasa ekonomisine gark olmaksızın pazar yeri, somut pazar yeri ilişkilerini devam ettirilebileceği, sürdürülebileceğine ilişkin bir çıkarımıyla oldukça önemli alternatif ekonomiler açısından bir olarak sunuyor ki bu olanağın bugün de oldukça önem arz ettiğini pekala söyleyebiliriz. Diğer taraftan daha tarihsel olarak Polanyi'nin daha temel iddiası şu. Diyor ki bize Polanyi, pazar yerlerinden, yani yerel pazarlardan evrensel bir pazar mekanizmasına ya da önce ulusal bir pazar ekonomisine, ardından evrensel bir pazar soyutlamasına geçişin ancak devlet müdahalesiyle gerçekleştiğini iddia ediyor. Bu oldukça çarpıcı bir iddia. Polanyi bize diyor ki merkantilizm ve bunun ardından gelen 19. yüzyıl burjuva devleti bizzat bu ulusal piyasa ekonomisinin oluşumunda en temel ajan olarak kendini gösteriyor. Dolayısıyla liberal anlatının bir efsanesini daha böylece çürütmüş oluyor. O da nedir? Piyasa devlete rağmen değil, devlet sayesinde soyut bir mekanizma olarak toplumun temeline yerleşmiştir. Polanyi'nin deyişiyle ulusal ticaret devlet müdahalesinin bir sonucudur. Piyasanın devlete rağmen değil, tam tersine devlet sayesinde soyut bir mekanizma olarak toplumun temeline yerleşmesi tespiti aslında 20. yüzyılın tarihsel gelişmeleri açısından da doğrulanan bir şey. Çünkü bu yüzyıl içerisinde piyasanın politik modellerle ya da politik rejimlerle kurduğu ilişkiye baktığımızda piyasanın her türden devletçi modellerle ki bu Alman faşizmi gibi çok uç bir örnek dahil pekala piyasanın bunlara uyum gösterebildiğini, faşizmle uyum içerisinde çalışabildiğini bizzat tarihsel veri olarak izleyebiliyoruz. Dolayısıyla bu piyasanın oluşumundaki devlet rolünü bu şekilde saptayan ve devlet ile piyasa arasındaki ilişkinin liberal anlatının anlattığı türden bir ilişki olmadığını hem teorik hem de tarihsel biçimde bu biçimde serimleyen Polanyi arkasından piyasa ekonomisinin temel varsayımları üzerine durur. Piyasa ekonomisi malların üretim ve dağıtımının piyasalar tarafından yönlendirilmeye ve buna uygun kurumsal kalıplara girmeye zorlandığı bir sistemdir Polanyi'ye göre. Malların üretim ve dağıtım düzenini sağlayan tek şey ise fiyatlardır. Fiyatlar fakat sadece mallar ve hizmetler için değil, Emek, toprak ve para içinde piyasaların oluştuğunu söylüyoruz. Bu mekanizma içerisinde emeğin fiyatı ücret, toprağın fiyatı rant, para kullanımının fiyatı ise faiz şeklinde karşılığını buluyor. Bu çok önemli çünkü toplumdaki bütün üretim ve dağıtım ağının piyasaya uygun olarak yeniden kurumsallaştırıldığı bir mekanizma oluşturulmadığı müddetçe piyasa ekonomisi çalışmaz. Demek ki bütün toplumun bütün üretim ve dağıtım mekanizmalarının piyasaya tabi kılındığı bir sistematik söz konusu. Gel gelelim bu piyasa ekonomisi tanımında tam da kısa devre yaptıran şey Polanyi'ye göre bu emek ve toprağı piyasa girdisi olarak bir piyasa yakı tabi olarak tanımlanmasının yarattığı açmazdır. Çünkü emek ve toprak dediğimiz şey aslında insanın kendisinden ve insanın doğal çevresinden başka bir şey değildir. Ve bunları piyasa mekanizmasına sokmak hem toplumun özünü olduğu gibi piyasaya tabi kılmak hem de bu anlamıyla hem toplumsal ve insani ilişkileri hem de doğayı yıkıma uğratmak anlamına geliyor. Demek ki buradaki paradoks liberal piyasa ekonomisinin aslında Polanyi'ye göre salt bir ütopyadan ibaret olduğu ve bunun da kötü bir ütopya olduğu üstündedir. Polanyi bize şunu söyler: iyi ki bu ütopya yaşama geçirilmemiştir. Tam tersine tarihsel evrimin doğal sonucu değil, tam tersine bir sapma olan bu piyasa modeline karşı toplum kendini koruyacak yeni mekanizmalar ve kurumlar geliştirmiştir. Polanyi'ye göre modern toplumumuzun pek çok kurumu aslında toplumun kendini bu tür bir piyasaya karşı kendini koruma için geliştirdiği kurumlar ve yeni mekanizmalar. Burada sosyal hareketleri, piyasa etkinliğini sınırlayıcı yasaları, iş gücünü korumaya dönük başta mesai saatlerine ilişkin yasalar olmak üzere çalışma kanunları ve buna mükabil liberal teorinin varsaydığının tam aksine küçülmek yerine tam tersine Gittikçe büyüyen bir devlet mekanizması ve bu devletin sadece bürokratik olarak değil, aynı zamanda hukuk eliyle piyasa karşısında toplumun kendini savunmasının aracılığını üstlenecek bir kamu gücü olarak karşımıza çıkması. Sonuç olarak Polanyi'nin sunduğu çerçeve bize tarihsel olarak aslında insan toplumlarının işleyişine tamamen aykırı, bu anlamıyla bir sapma olan, bir ütopyanın eşiği olup birebir uygulanmaya en yaklaşıldığı 19. yüzyılın ikinci yarısında insan toplumlarını bir felaketin eşiğine getiren piyasa ekonomisi modelinin tam da bu modelin ortaya çıkışını sağlayan ve devlet nezdinde bir mücadele alanına sahne olması ve bu mücadele içerisinde toplumsal güçlerin toplumu korumaya dönük girişimlerinin ve reflekslerinin, tepkilerinin ürünü olarak piyasa ile birlikte piyasadan, toplumun kendini piyasadan korumaya dönük mekanizmaların da eş zamanlı olarak ortaya çıktığına dönük bir vurgusu var. Polanyi bize toplumumuzda piyasanın ancak onu sınırlandıran toplumsal ve siyasal mekanizmalarla bir arada işleyebileceğine ilişkin bir anlatı sunuyor. Dolayısıyla piyasanın sınırlarına ilişkin Polanyi'nin bu tarihsel ve antropolojik anlatısı bize aynı zamanda piyasa bu türden bir soyut bir piyasa idealinin dışında alternatif iktisadi ilişki biçimlerini düşünebilmek açısından da oldukça önemli tarihsel ve antropolojik bir bakış açısı sağlıyor. Bu dersi Polanyi'nin bizzat kendisinden bir pasajla noktalayalım. Diyor ki Polanyi, 19. yüzyıl tarihi iki yönlü bir hareketin sonucuydu. Piyasa örgütünün gerçek metaları içine alarak gittikçe yayılması, onun hayali metalarla ilgili olarak sınırlanmasıyla birlikte yer alıyordu. Bir yandan piyasalar yeryüzünün her tarafına yayılır ve içerdikleri metaların sayısı inanılmaz düzeylere ulaşırken, bir yandan da bir önlemler ve politikalar ağı piyasanın emek, toprak ve parayla ilgili etkilerini kontrol altına almak üzere düzenlenmiş güçlü kurumlarla bütünleşiyordu. Bir yanda dünya ham madde piyasaları, dünya sermaye piyasaları ve dünya döviz piyasalarının kurulması altın standardının himayesinde piyasa mekanizmasına eşi görülmemiş bir ilerleme gücü sağlarken, bir yandan da piyasa kontrolündeki ekonominin tehlikeli etkilerine direnmek üzere köklü bir hareket ortaya çıktı. Toplum kendini kendi kurallarına göre işleyen piyasa sisteminin tehlikelerine karşı koruyordu. Bu çağın tarihinin genel özelliğiydi.